Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim nefis bir tarifle karşınızdayım. Fast food restoranlarında yediğimiz çıtır çıtır tavuk parçalarının birebir aynısını evimizin konforunda hazırlayacağız. Şimdi dilerseniz hemen tarifimize başlayalım. Öncelikle yaklaşık 700-750 gram kadar tavuk göğsünü küp küp veya parmak şeklinde doğrayalım. Diğer taraftan tavuklarımızı marine etmek için karıştırma kabına 1 adet yumurta, yarım su bardağı süt, 1 çay kaşığı köri, 1 çay kaşığı kırmızı biber, 1 diş dövülmüş sarımsak, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kimyonu tel çırpıcı ile karıştıralım. Daha sonra üzerine 1 su bardağı un ilave edip karıştırarak oldukça koyu kıvamlı bir harç elde edelim. Doğradığımız tavukları hazırladığımız sosun içerisine atarak iyice karışmalarını sağlayalım. Eğer vaktiniz varsa sosa bulanmış tavukların üzerine streç film ile kapatarak buzdolabında 2 saat dinlendirebilirsiniz. Veya aceleniz varsa doğrudan pişirme işlemine geçebilirsiniz. Şimdi tavuklarımızın dışını bulamak için bir büyük kase mısır gevreğini fermuarlı poşetin içerisine boşaltalım. Bu tarif için ben sade kahvaltılık mısır gevreği kullanıyorum. Siz de marketlerde kolaylıkla bulabilirsiniz veya farklı tariflerde mısır gevreği yerine mısır cipsi kullanıldığını da görebilirsiniz. Fermuarlı poşetin havasını alarak kapatalım. Üzerinden bir merdaneyi geçerek mısır gevreklerini ezelim. Ayrıca tariften artan mısır gevreklerini de fermuarlı poşetin ağzını kapatarak muhafaza edebilirsiniz. Ufaladığımız mısır gevreklerini genişçe bir tabağa aldıktan sonra marine ettiğimiz tavukları tek tek mısır gevreği ile kaplayalım.
Tüm tavuklarımız bitinceye kadar bu işleme devam edelim. Kızartma tenceresine bol sıvı yağ alarak kızdıralım. Ardından mısır gevreğine buladığımız tavuk parçalarını dikkatli bir şekilde kızgın yağın içerisine bırakalım. Kızaran tavukları bir kevgir yardımıyla süzdürerek havlu kağıt serdiğimiz bir tabağa alalım. Sizlere tavsiyem küp şeklinden ziyade mümkün olduğunca parmak şeklinde tavuklar keserseniz daha kolay kızaracak ve daha çıtır çıtır olacaktır. Çıtır çıtır kızarmış tavuk parçacıklarımız servise hazır. Hem çok pratik hem çok lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden hepinize afiyet olsun.